Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldin. Bugünkü konumuz yepyeni bir atölye haritası, daha doğrusu yeni değil ama bilmeyenler için yepyeni bir atölye haritası olan Fast Warmup'a göz atacağız. Warmup haritasının amacı nedir? Şu daire içerisinde yüz seksen derecelik açı içerisindeki çıkan botları vurmaktır. Tabi training ya da atölye haritalarının asıl amacı soğuyan ya da ne bileyim e, unutulan o kas hafızanızı tekrar hatırlamaktır. O yüzden ilk başlarda vuramayabilirsiniz çünkü kas hafızanız ya da ne bileyim aim'iniz soğuktur. Bu aim'inizi ısındırmak için bu tür haritalar var. Bu tür haritalara girip maçlardan önce aim'inizi ısındırabilirsiniz. Haritaların amacı aslında budur. Yani training haritalarının amacı aslında budur. E, kutu içerisinde kalmaya özen gösterin arkadaşlar. Daha doğrusu daire içerisinde kalmaya özen gösterin. Çünkü amacı yüz seksen derecelik açı içerisindeki hedefleri vurmak. Mouse'unuzu şuradan mesela ne kadar açı içerisinde çevirip çeviremeyeceğinizi ya da ne bileyim şu botla şu botun mesafesini ne kadar da olduğunu, mesela şuraya vurduktan sonra ne kadar sonra mouse'u çevirip nerede duracağınızı bu şekilde bu haritalarda öğrenip kas hafızanızı daha da bir üst seviyeye taşıyabilirsiniz. Şuradan vurduk, bunu vurduk, bunu vurduk. Her vurduktan sonra botlar zaten belli yerlerde tekrardan türüyorlar. Bunları vura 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 getiriyorsunuz. Bunu tekrar türedi zaten. Bir tane de burada varmış. Bunu da vurdum. İşte haritanın amacı bu. Yani yüz seksen derecelik alan içerisinde çıkan botları vurarak yüz seksen derece ki yani maçları düşünün. yüz seksen derece mesela adam buradadır. Ama birden vurdu. Dön, dönmeniz lazım. İşte bu yüz seksen derece bunun için önemli. O yüzden daire içerisinde kalacaksınız. Gidip buraya bu botu vurup ya da buraya gelip bu botu vurmanın kimseye bir faydası olmayacak. Bu konu çok çok önemli. O yüzden yüz seksen derecelik açı içerisinde çalışmaya özen gösterin. Burada silahlarımız var. Burada gece modumuz var. Seversiniz sevmezsiniz bilmiyorum. Şurada kilidimiz var. Hiçbir yere tıklayamıyorsunuz. Burada bıçaklarımız var. Alırsınız almazsınız bilmiyorum. Benim yaş kırk olduğu için çok fazla, e, sarmıyor beni. Hemen şu alan var. Şuradan çıktıktan sonra geliyorsunuz buraya. E, çelik yelek veya kask hangisini istiyorsanız verebilirsiniz. Şurada e, duvarımız var. Duvarda yani benim gibi metot da geliştirebilirsiniz. Mesela şu duvar şey yapıp buradan Prefire'da çalışabilirsiniz. Ya da ne bileyim çıkıp böyle tek tek botları da vurabilirsiniz. Bu çalışma metodunuzla alakalı. Bunları çalışa çalışa zaten nerede eksik olduğunu ya da ne bileyim ne yanlış yaptığınızı buralarda öğrenerek, kendinizi sınayarak senaryoları üretip o senaryoların üstlerine ya da daha doğrusu eksikliğinizin üstüne giderek o eksikliğinizi tamamlamak ya da iyileştirmeye çalışmaktır. Buradaki amaç budur. Mesela Prefire'da zayıfsındır. Gelip buradan Prefire burada bu şekilde çalışabilirsin. Bu başka bir yerde daha var burada. Onu da göstereceğim. Ee, bunu kapatalım. A D A D kısmı bu hareketli hedefler için idealdir. Hareketli hedefler konusunda zayıfsanız buraya girip çalışabilirsiniz. Ondan sonra ne vardı? Bunu da kapatalım.
Ee, burada Rush modu var arkadaşlar. Rush modunun amacı ne? Beynimizin e, kas hafızamıza hangi hedefin daha tehlikeli olduğunu bize öğretmektir. Tabii biz bunlara çalışa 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 bu senaryo artık bizim için bir rutin, e, kendiliğinden gelişecek bir şey. Bunun için biraz zamana ihtiyacımız olacak. Hangi bot sizin için daha tehlikeliyse onu yapabilirsiniz ve bu botlar size fazla geliyorsa buradan botları düşürerek başlayabilirsiniz. Eğer bunlar yavaş geliyorsa, botlar size yavaş geliyorsa buradan hızını arttırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi daha da hızlı oluyor. İşte bu Rush modunun artısı bu. Hani hareketli hedefler içerisindeki bize en tehlikeli düşmanı bulup onu yok etmek. Amaç bu. Buraya da sabitleyelim. Burada target kısmı var. Burada size bir hedef veriyor. Tekrar çemberde kalıyorsunuz. Bu refleksinizi geliştirecek bir mod arkadaşlar. Burada otuz saniyede yapabilirsiniz. Default sınırsız da çalışabilirsiniz. Ben size otuz saniyelik olan kısmını göstereyim. Vurdukça burada bir yazıyor ve her taraftan yenisi türemeye başlıyor. İşte bu da sizin reflekslerinizi geliştiriyor. Buna da yavaş yavaş başlayacaksınız. Çünkü buna vurduktan sonra buradaki mesafeyi beyninize ölçtürmeniz lazım. O yüzden yavaş yavaş başlayıp daha sonra hızlanın. Hele ki eğiminiz soğuksa gerçekten yavaş başlamanız e, çok faydalı olacak. Çünkü tak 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 yaptıkça bu bir çözüm olmayacak. Yalnız şurada boşa sıktığınız zaman burada gitmiyor. Ama default'ta boşa sıkarsanız mesela şöyle göstereyim. O zaman sıfırlanıyor. O yüzden yavaş yavaş çalışıp daha sonra hızlanabilirsiniz. Burada ne kadar ihtiyacınız olur bilmiyorum. on dakika, on beş dakika ona göre çalışabilirsiniz. Buradan exit dedik. Haritanın diğer bölümlerini göstereyim ben size. Burada eski ranklar. Vay be, ne ranklardı ama. Burada işte şeyler var, takımlar var. beş yıllık jetonlar, on yıllık vesaire kupalar. Böyle bir nostalji bölümü gibi bir şey yapmışlar. Şurada K Z yapabileceğiniz bir alan var. Ben hayatım boyunca hiçbir zaman K Z çalışmadım. Ee, bir faydası var mıdır yok mudur bilmiyorum. Ortalama bir yirmi senedir belki daha da fazla e, C S oynuyorum ama ne K Z oynadım ne surf oynadım. Şuradan Z bir yapalım, şuradan çıkalım. Ben bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Faydası olan varsa, yani eğiminize bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Ama moment dedikleri olay var. Onlara bir faydası vardır. İlla ki vardır. Çünkü oradan oraya zıplarken mouse'unuzla şey yapıyorsunuz ama aim geliştirmenize bir faydası yok. Onu söylemek istiyorum sadece. Ee, buradan göreceğiniz gibi spray training, yani spreyinizi burada geliştirebilirsiniz. Ee, oturarak tarayabilirsiniz. Ayakta tarayabilirsiniz. Bir de az önce dediğim gibi kendi yönteminizi kendiniz bulabilirsiniz. İşte şunu referans alarak mesela şunla en yakın iki hedefe prefire atabilirsiniz. Daha sonra uzak olan iki hedefe prefire atabilirsiniz. W A S D'yi de kullanmayı unutmayın.
Daha sonra daha da uzak olan hedeflere atabilirsiniz. Bu haritanın amacı bu. Ya da ne bileyim direkt oturarak spreyle çalışabilirsiniz. Buradan çıktık. Burada anlatacağımız başka bir yer var mı bilmiyorum. İşte burada botları göstermiştik. Bu alanı göstermiştik. Bu alanın özelliği neydi? üç yüz altmış derece, yüz seksen derecelik alanda botları vurmaktı. Ama şu çemberi hiçbir zaman unutmayın. Haritamızı anlattık arkadaşlar. İsmini tekrar gö- gösterelim. E, linkini de zaten açıklamalara koyacağım. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsan bunu bir arkadaşına yollayabilir ya da videoya like atabilir. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilir. Fikirlerini yorumlarda belirtebilirsiniz. Harita için unuttuğum bir şeyler varsa ya da ne bileyim göstermeyi unuttuğum bir kısım varsa bunları da e, yorumlarda belirtin. Haritanın iyi ya da kötü olduğunu, güzel ya da e, yararsız olduğunu yorumlarda belirtin. Çünkü e, atölye haritasını seven insanlar bu tür yorumlara özen gösteriyor. Siz de bu tür yorumlarda onlara bir önderlik, bir liderlik yapmış olursunuz. İyidir, kötüdür, bunlar tartışılabilir şeyler ama ben yine bir göstermek istedim. Umarım faydasını görürsünüz. Doğru mantıkla, doğru metotla çalıştıktan sonra inanın her harita gerçekten size fayda sağlayacaktır. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir kanalız. Bu tür haritaların devamı gelecek ve buna benzer haritalardan birkaç tane daha atölye haritaları diye oynatma listesi yapmıştım. Onlara da bakabilirsiniz. Ayrıca mouse ve sensitivity hassasiyetinizi nasıl bulacağınızı anlattığım bir video vardı. En kolay yoldan ve kimsenin anlatmadığı hemen hemen bir konu üzerinde de değindim. Ona da bir göz atabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.